Arkadaşlar selamlar, sizlere Telegram'dan da duyurusunu yaptım. Şu anda da başlıkta görüyorsunuz. Öyle güzel etkinlik geldi ki tüm kullanıcılar kazanacak. Yenisi de kazanacak, eskisi de kazanacak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi CoinTR'de hesap açan ve kimlik doğrulaması yapanlara beş dolar gönderiyordum. Bu her zamanki gibi cebinizde. Yapmanız gereken üyelik açıp takip linkinden, aşağıdaki takip linkinden üyelik açıp kimlik bir doğrulama işlemlerini yapan arkadaşlarım benden beş dolar alıyor. Hemen videonun açıklama kısmındaki Telegram adresine yazıyorsunuz. Ben işlemlerimi yaptım diyorsunuz. U I D'nizi iletiyorsunuz. beş dolarınızı alıyorsunuz. Bu cepte. Çok güzel bir kazanç. Birincisiyle başladık. İkincisi arkadaşlar, CoinTR uygulamasını indirdiğinizde sizlerin profil kısmında tıkla kazan etkinliği var. Bu önceden bin T L'ydi, şimdi iki bin T L oldu. Sizler arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi fırsata tıkla yazısı çıkacak. yirmi kere tıklama hakkı veriyor. üç yüz T L, beş yüz T L, yedi yüz T L, artık şansınıza ne çıkarsa burada da arkadaşlar bu ödülü almaya hak kazanabiliyorsunuz. Fakat bu ödülü almak için de ne yapmanız gerekiyor? üç yüz elli T L değerinde bir yatırım yapmanız gerekiyor ve yarım iş günü içerisinde hemen tıkla kazandan aldığınız ödülü çekebiliyorsunuz. Bu konuda da problem yok. Şimdi sen yeni üyesin. Unutma, referans linkinden üyeliğini açarken mutlaka ama mutlaka webten aç. Uygulamadan açarsan takip linkine takılamazsın ve seni borsa göremez, beş dolar da alamazsın. O yüzden ilk önce webten açıyorsun, daha sonra mobil uygulamayı indiriyorsun ve e, üyeliğini açtın, benden beş dolar aldın, o cepte. Daha sonra dedin ki ben bu fırsata tıklaya da tıkladım, üç yüz elli T L'de bunun için yatırıyorum dedin. E, buradan da üç yüz T L aldın, herhangi bir para harcamadın. Ne oldu? beş dolar benden aldın, iki yüz T L. E buradan da üç yüz T L alsan beş yüz T L cepte. Çok güzel bir kazancı elde ettin. Yani hiç para harcamadan sadece üç yüz elli T L yatırdığın için üç yüz T L buradan aldın, iki yüz T L de benden aldın. Ha benden para yatırmadan da alabiliyorsun. Ya ben beş dolarımı alırım çekilirim diyorsan o senin bileceğin iş. Bitmedi arkadaşlar. CoinTR iki tane bir etkinlik başlattı. Ben bu etkinlik linklerini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Mutlaka ama mutlaka şimdi kaydola basıyorsunuz, unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben kanıtlı şekilde ne kadar para gidiyor, ne kadar fee harcamışım hepsini sizlere göstermiş olacağım. Birinci etkinlikte arkadaşlar beş yüz T L kazanmak için bu beş yüz T L değerini U S D T arkadaşlar iki bin beş yüz T L'lik hacim yapıyorsun ve bu yeni kullanıcılar arkadaşlar. Yeni kullanıcı biraz önce üye oldu, benden beş dolar aldı mı? Aldı. üç yüz elli T L yatırdığın için fırsatı tıkladan üç yüz T L aldı mı? Aldı. Üstüne iki bin beş yüz T L değerinde de işlem hacmi yapınca beş yüz T L de buradan alıyor. Etti sana bin T L. Hiçbir şey yapmadan, yani kendini yormadan bin T L alıyor ve herhangi birinde yapabiliyorsun. Bitcoin'de, Ethereum'da geçin, Bitcoin'de yapın arkadaşlar. Ve ilk on beş bin kullanıcı hemen biteceğini düşünmüyorum. Bitse bile havuzu uzatırlar arkadaşlar. Kampanya şartlarını görüyorsunuz. Şimdi kaydola basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ee, ödülü bir için K C biri tamamlıyorsunuz. İlk gelen ilk alır esasına göre. Bu yeni kullanıcılar için arkadaşlar. İlk defa işlem hacmi yapacaklar içindi. Daha sonrasında bitmedi. Eski kullanıcılar ve yeni kullanıcılar için bir tane daha etkinlik var arkadaşlar. Ben şunu söyleyeceğim sizlere. bin dolar hacim yapan da beş yüz T L'de buradan alıyor. Eğer yeni kullanıcıysan bin beş yüz T L oldu. Eğer ki on bin dolarlık hacim yaparsan zaten bin T L alıyor. Şimdi ben sizlere, e, yatırdığım parayı göstereceğim. Yapacağım işlemi göstereceğim ve ne kadar fee gidiyor hep beraber bakacağız arkadaşlar. Etkinliklerde şimdi kaydol butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Mutlaka basıyorsunuz. Yeni kullanıcı benden beş dolar alıyor. Fırsatı tıkladan kazanıyor. Daha sonra buradaki ilk defa hacim yapacağı için, e, buradaki etkinlikten de beş yüz T L alıyor. bin dolarlık hacim yaparsa beş yüz T L de buradan alıyor. Yani yeni kullanıcıya fırsat bitmiyor arkadaşlar. Ama en önemlisi şimdi kaydol butonuna basıyorsun ve şunu tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak webten açıyorsunuz ilk önce üyeliği. Eğer ki uygulamadan açarsanız takip linkinden görünmezsiniz. O I D'niz görünmez. Bununla ilgili en az yüz tane kullanıcı bu şekilde üye olmadığı için benden beş dolar alamadı, bilginiz olsun. Peki ben şimdi arkadaşlar yetmiş bir dolar yatırdım bu hesaba. Gördüğünüz gibi tarih belli, saat belli. Şimdi ben hemen şöyle spot işlemlere tıklıyorum arkadaşlar. Spot işlemlerde U S D T R değil Bitcoin U S D açıyorum arkadaşlar. Ee, buradan piyasadan yapacağım ben. Sizler isterseniz limitten yapabilirsiniz. yetmiş bir yirmi iki ile başladık. Toplamda bin dolarlık bir hacim yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle alım ve satıma başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadarlık bir fee harcayacağım ve benim için neler olacak. Şöyle başladım. Tabii ki biraz önce hacim yapmadan önce şimdi kaydol butonuna da basmadım. Şöyle şimdi kaydol butonuna da basayım ben. Şuraya da geleyim, şimdi kaydol butonuna basayım. Bastıktan sonra devam ediyorum. Benim hesabım tekrar aldığımı satayım. Her alış satışımda yüz kırk dolardı. Şu anda, e, iki yüz seksen dolarlık işlem hacmi yaptım. Tekrar alıyorum. Tekrar satıyorum. Galiba bin dolarda bir dolar gibi bir fee ücreti ödeyeceğiz arkadaşlar. dört yüz yirmi dolar yaptı. Tekrar alıyorum. Bir de ben piyasadan yapıyorum. Yani yüksek fee'den yapıyorum. Şöyle.
Evet, dört yüz yirmi beş yüz altmış dolar oldu şu anda. Hemen şöyle tekrardan hızlı hızlı sizler için yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan alalım. Tekrardan gelelim, satalım şöyle. Tekrardan gelelim. Bir daha alalım. Ya siz bunu arkadaşlar isterseniz elli dolarla da yapabilirsiniz. İsterseniz yirmi dolarla da yapabilirsiniz. E, gidecek ücret değişmez. Sadece yapacağınız al-sat, e, değişir arkadaşlar. Şimdi ben bir de piyasadan yaptığım için Bitcoin'in düşüp yükselmesinden dolayı da, e, zarara uğratmış olabilir beni. E, şöyle sattım tamamını da. Bakalım satmış mı? Evet, satmış. Evet, yetmiş bir onla başlamıştım. Ben piyasadan yaptım. Bitcoin bu aralıkta düşmeye de başlamıştı. O yirmi beş sent buradan gitti. bir nokta on sent de oradan gitti. Arkadaşlar yani toplamda bir nokta kırk, elli T L'lik bir ücret harcadım ben. Bu kadar hızlı yapmama rağmen, hatta, e, emir detaylarına bakalım. Fazla da yapmış olabilirim ben. Şöyle bakıyorum. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam. Fazla bile yapmışız yani. Evet. bir nokta yirmi ben piyasadan hızlı hızlı yaptım. Düşmesini de kalkmasını da artık oraya sayarsanız kırk T L'lik bir ücret harcadım arkadaşlar. Ne oldu? Ee, biraz önceki size anlattığım etkinliklere de katılmış oldum arkadaşlar. Tabii ki şimdi kaydol butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka sevgili arkadaşlar, yoksa katılamazsınız. Evet, hepsini kanıtlı şekilde gösterdim. Eğer ki direkt beş dolar almak istiyorsanız da videonun açıklama kısmından hemen, e, admine yazabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.